Evet arkadaşlar. Daha önceki videomu hatırlayanlar bilir ki ben Sonic 2 çekmiştim. Bugün onun devamını çekeceğim. Bu sefer Tails'la. Geçene kadar sizi bu yeri gösterene kadar öldüm. Öldüm diyorum. O kadar çabaladım ki bir 12 kez öldüm buraya gelene. Ya 13 kez ya daha doğrusu. Anam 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 anam. Sıfır param var. Ay, sıfır puan. Oo! Hop. Evet. Vallahi 20 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu 20 değil 10. Daha 10 abone bile değiliz arkadaşlar. Sizi cidden tebrik ederim. Bizim o ya 10 ya 20. 20 olacağız ondan sonra. Bu arada Defne Su kanalına, Roblox Defne kanalına abone olmayı unutmayın. Ben o kanalı izliyorum. Kendisi kardeşim. Ses vermesini, onunla video çekmemi istiyorsanız 10 like olması lazım. Onun da 23 abonesi var. Az önce 22 idi. Ne ara oldu? Bilmiyoruz. Hadi gidelim. Şu. Daha hızlandı. Bir bitsin ya şurası. Bunda yalnız 2 elmasım var. En sinir kaptığım yer. Arkadaşlar, Sonic 2'de buraya geldiniz mi? Geldiyseniz yorumlara yazmayı, abone olmayı unutmayınız. Tabi o da geldiyseniz, gelmediyseniz de yapacaksınız. Ya. Ya. Tails, Tails, Tails. Gel buraya. Ben buraya geçip geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geçtim. Evet, size birinci oyundaki Green olan şarkısını söyleyeceğim. Aa, ezan okunuyor. O yüzden şarkı söylemek. Ya senin keyfini mi bekleyeceğim şimdi? Ama üzüldüm. O yüzden hayır.
İnanılmaz. Tails ben de alayım mı? Uf. Bu ne arkadaşlar? Şimdi kesip. Tamam, geçemedim ama şimdi düzelmiştir. Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. 100.000 abone diyeceğim de 100.000 abone değiliz daha. 0 puan mı? Hadi hadi hadi. Bak işte olsun. Hadi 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 hadi. Son 2, 3, 4. Yesim geliyor şu an. Ya! Tamam arkadaşlar, ben iyiyim, sıkıntı yok. Ya da iyiyim. Evet, hızlıca. Evet. Gidelim. Gidelim. Uçalım. Hayır, uçamayalım. Helal. Evet. Sonrasında patlamış olabilirsin. Ama patlamayacaksın. Ya da patlayacaksınız. Hayır, patlamayacaksınız. Oradan gidin. Sana giderken bir şaplak. Evet. Tez. Bay bay. Ya hayır ya. Senin... Evet arkadaşlar.
Dondurmayı akşam gelirken alır, akşam yersiniz hep beraber. Olur mu öyle?
Evet.
He?
Evet arkadaşlar, gidelim. Kimse artık sinirimi bozamaz. Ben az önce ne dedim? Ben az önce ne dedim, ne oldu? La Tails senin. Evet. Gidelim. Neyse şunun yüzünden. Ölürsem çok kötü olacak şimdi. Tails gel ya. Tails.
Kafayı yiyeceğim. Video kesim. Hadi. Şu an Defne Ildırı. Çok müzik dinleyen birisi. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Hala anlamıyor arkadaşlar. Evet biz bir durur musun? Hop. Oo. Geçtik mi? Aa. Ha ben diğer yeri şey bununla karıştırdım. Hop. Hop hop. Hop. Aa hadi be. Çok bas. Ha, tamam. Tails ödümü patlattım. Hızlı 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 hızlı. Tuttum tuttum. Şimdi ben buradan puan alamazsam çok sinirleneceğim. Az önce Tails'ın yüzünden ölmüştük. Daha Tails deme yok arkadaşlar. Sonic Speed diye ve daha çok hızlı. Be of be. Rahata bak. Rahata bak. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Videoya abone olmayı, kanalıma abone olmayı, videolarımı açmayı unutmayın. Şu an çok sinirliyim. Hadi görüşürüz.